Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname falı ile geldim. Şu an arkadaşlar bugün 23 Haziran ve şunu da belirtmek istiyorum. Şu an beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa Haziran ayında sizleri neler bekliyor, hayatınızda neler olacak, sizleri neler bekliyor, iş, kariyer, aynı zamanda böyle aşk, sağlık, gönlünüzden, aklınızdan ne geçiriyorsanız nelerle karşıya kalacağız, neler bizleri karşılayacak. Bunlara bir yorumlamak istedim, bunlara niyet alıp geldim. Sizler de ekten niyetinizi bana enerjilerinizi gönderebilirsiniz. İnşallah Haziran ayı içerisinde şu anda bu videoyu beğenmiş, bu videoya abone olmuş herkesin dileği, gönlünden geçirdiği ne varsa bu video sayesinde ve öngörülerim, durugörü hislerim sayesinde gerçekleşsin inşallah. Şu an beni kim izliyorsa bunu unutmasın ki kolektif bir bakım, herkese uyumluluk göstermeyebilir. Lütfen bunu belirteyim. Kişiye özel bir bakım değil. Beğendiğiniz kısmı alın, kabul edin. Beğenmediğinizi evreni gönderin gitsin. Beğendiğiniz her kelime, her cümle sizlere şifa olsun. Hanenize yapılan bir kötü bir enerji var arkadaşlar. Beşli bir süre içerisinde yapılmış. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Seffen aflike ya aziz diyerek yorumlayalım. Şöyle bir alayım. Bugün o kadar çok konuştum ki umarım burada güzel enerjinizi bana yollayın ki burada hiç dilim sürtmeden hızlı bir şekilde aktarayım. Hızlı şekilde niye yorum yapıyorsun diyorlar. İki çeşit sebebim var arkadaşlar. Biri yavaş konuşunca kelimeler birbirine giriyor. Ve ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Mesela yavaş konuşup 40 dakikalık konuşmayı size 60 dakikada sunabilirim. Ama ben 40 dakikalık konuşmayı size 20 dakikaya böyle zipliyorum. Yani sıkıştırıyorum ki sıkılmadan güzel bir şekilde izleyin. Çünkü geç bir saatte elinizde olacak bu video eminim ki. Yüklemesidir, gerekli işlemlerin yapılması öyle kolay da olmuyor arkadaşlar. Sizin elinizde biraz da geç vakit olduğu için sıkılmadan dinlemenizi istiyorum. İsminde E harfi olan bir kişi böyle var. Bu kişi sizi böyle bir yarı yolda bırakmış. İsminde E harfi var, soy isminde olabilir. Çok fazla böyle bir yarı yolda kalmışlık enerjisi hissettim ben. Böyle bir durumla mı karşı karşıyasınız? Sakın ama sakın üzülmeyin. Bu hayal kırıklığı yaşıyorsunuz, üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz. Bir güven kırıklığı oluşmuş ve ayrıca çok fazla böyle bu kişiye kendinizi kaptırmışsınız yalanlarına, söylemlerine, eylemlerine olabilir. O aslında hiçbir şekilde size canı gönülden gelmemiş. Sanki böyle bir üçüncü kişi enerjisi de var. Böyle bir güzel, yakışıklı arasında olabilir. Bayan izleyenlerim, erkek izleyenlerim kendinizi uyarlayabilirsiniz. Çok fazla böyle bu kişinin egolu, inatçı, kibirli, kendini beğenmiş bir karakter olduğunu belirtebilirim.
Bunun daha öncesinde belki size böyle bir belli etmedi. Belki sizden bir menfaati, bir faydalanma durumu vardı. Ama bu kişinin etrafındaki kişilerin enerjisi çok kötü arkadaşlar. Üçüncü bir kişinin etkisinde çok fazla olarak kalmış olarak gözüküyor. Anne olabilir, aile olabilir siz değerli izleyenlerim. Burada hayatında ya da çevresindeki etkilerinde kaldığını sizlere açık ve net bir şekilde belirtebilirim. Etrafında çok fazla ilişkinizi bilen kişiler sizi hiçbir şekilde hazmedememişler. Bir kıskançlık var. Yeni bir ilişki şu anda gündeme oturmuş olabilir. Bu durum söz konusu olabilir. Bundan dolayı biraz böyle canınız sıkılabilir. Buna hazırlıklı olun. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki unutmayın ki bu kişinin aklında ve kalbinde, yüreğinde sizin olduğunuzu ve bu kişinin hayatında sizden başka kimsenin tam net olarak hayatında kalamadığını, ilişki hayatında sürekli ilişki hayatını böyle bir ciddi bir şekilde yaşadığını, ciddi bir şekilde yaşamadığını belirtebilirim. Bu kişi biraz böyle size karşı sanki böyle nispet yapıyor, haberiniz olsun. Ve bunun dahilinde bu kişi gerçekten sizi çok üzmüş, çok incitmiş. Ona göre kararlarınızı net bir şekilde almanız gerekiyor. Ayrıca şunu belirtmek isterim ki siz değerli izleyenlerim, Yıldıznameye baktığım zaman U olabilir, N olabilir, V olabilir, Ü olabilir. E var, R var, H var, A var, İ var. Sizin ailenize bazı zararlar vermeye çalışan bir karakter var burada. Ailenizi nazara, kötü enerjiye, vesveseye, hatta böyle evlatların, ailedeki bireylerin huzurunu kaçırmış bir karakter bu. Ve bunun beraberinde siz değerli izleyenlerim, bu kişi böyle hanede her kim varsa <clears throat> onunla alakalı iyi bir gelişme, iyi bir <clears throat> süreç olsun istememiş. Çok affedersiniz. Bu kişi çok fazla böyle cimri, gözü açık, fesat bir karakter. Ne yaparsa yapsın bir adım ileriye gidemiyor. Çok ahalmış, ailenizin çevresinde, ailenizin etrafında bir huzursuzluk hissediyorsunuz. Ama bir sorumsuzluk hissettiğinizi görüyorum siz değerli izleyenlerim. Ve hanenin kapısının önünde siz değerli izleyenlerim, hanenin kapısının önünde yapılmış bir kötü enerjiniz var. Ve daha ayakkabı olabilir, haneye tutulmuş bir şey var. Daha halen hanenizde duruyor arkadaşlar. Hanenizde böyle gizlenmiş olan da bir kötü enerjiniz gözüküyor siz değerli izleyenlerim.
Bu kişi haneye rahatlıkla giren, çıkan, ekmeğinizi yiyip içen nankör bir karakter. Sizin için üzülüp sizin için mutlu olan bir karakter gibi gözükse de asla o yapmaz dediğiniz bir karakter arkadaşlar. Çok fazla kıskançlık enerjisi hissettim ben. Siz böyle bir bunalım eşiğindesiniz. Hanedeki bireyler bir bunalım eşiğinde. Çok fazla böyle sanki depresyondasınız. Ve bunda böyle maddi manevi ilişkinizde hangi konuya el atarsanız atın bir basiretsizlik yaşamışsınız. Bir durum yaşıyorsanız siz değerli izleyenlerim, iş, kariyer hayatında ve buna bağlantılı olarak olur olmadık bazı problemler, sorunlar, böyle bir evrak işlerinde sıkıntılar, kariyer hayatınızda bir problemler, düzensizlik, aynı zamanda böyle bir tıkanıklık yaşamanızın açıkça ve netçe belirtisi maalesef kötü enerjiden ve işlemden geliyor siz değerli izleyenlerim. Böyle bir etkiyi şu anda yaşadığınızı görüyorum. Ve ayrıca şunun sizin bir sırrınız var ve arkadaş ortamında, arkadaş çevresinde bu sırrınızın bir kişi tarafından yayıldığını, paylaşıldığını görüyorum siz değerli izleyenlerim. Arkadaşlar isminde bulunan M olabilir, E olabilir, S var, V olabilir, R var arkadaşlar. Bu kişi sizinle alakalı bir konuyu arkadaş çevrenize de dikkat edin. Sizi böyle kıskanan, fesat bir karakter var. Bugün nedense böyle bir kıskançlık enerjisiyle başladık. Allah hayrını getirsin. Kalbiniz çok güzel, yüreğiniz çok güzel. Aslında siz kimseyi bu kadar çok, bu kişiler, etrafınızdaki kişiler kadar kıskanmıyorsunuz, kötülük düşünmüyorsunuz ama sizin etrafınızdaki kişiler hiç iyi değil arkadaşlar. Buna kardeşiniz de dahil olabilir, eş, dost, akraba, kuzen de olabilir. Bir aklınızdan geçirin derim. Arkadaş çevresinde şu anda sizi konuşuyorlar arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum, tartışamadığınız, anlaşamadığınız, hafif bir küslük yaşadığınız bir karakter varsa bu kişiyi böyle bir size betimleyebilirim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum ki burada arkadaşlar çok belirgin bir şekilde noktalı harfler var. Yani Ö'dür, Ü'dür, İ'dir. Siz değerli izleyenlerim isminin içinde ve aynı zamanda soy isminde de olabilir. Böyle bir kişi var arkadaşlar. Size böyle bir haber getirecekler. Size getirilen haber siz değerli izleyenlerim, Haziran ayında özellikle bir kişiden alacağınız bir mesaj var ve bu mesajda siz değerli izleyenlerim noktalı harfler var dedim ya.
Bu size öyle bir haber getirecek ki bu haber sizin böyle iş yolunuzu, kısmetinizi dahi açacak siz değerli izleyenlerim. Çünkü siz yaklaşık böyle üçlü vadelere kadar yaşadığınız ilişki hayatında bazı tıkanıklıklar yaşamışsınız. Yani bu sıkıntılarda hayatınızda ciddi bir evlilik, ciddi bir nişan, ilişki bekliyor olabilirsiniz ama bu ilişkiyi uzakta da aramayın ve siz değerli izleyenlerim, ismin içinde ya da soyadında K harfi olan bir kişi var. Böyle bir kişiyle bir kısmet olarak karşınıza çıkabilir. Buna da hazırlıklı olun. Ve siz değerli izleyenlerim, şöyle belirtmek gerekirse hayatınızda ayrıca birçok şeyin zorluğunu atlatmışsınız. Sıkıntıları hep arkanıza almaya çalışmışsınız. Kendinize gelmişsiniz, kendinizi tanıyabildiğiniz bir süreçtesiniz. Özgüveniniz yükselmiş. Aynı zamanda çevrenizde sizi hayatınızla alakalı birçok kişi sizi kıskanmaya başlamış ve bunun açık ve net bir şekilde belirtmek gerekirse ilişki hayatınızda çok şu anda tanışmakta olduğunuz, tanıştığınız demiyorum arkadaşlar, <clears throat> tanışmakta olduğunuz bir kişi var. Bu kişinin ismiyle alakalı yorumlamak gerekirse M harfi var arkadaşlar. Çok belirgin bir şekilde Z var, L var, E harfi gözüküyor. R harfi, S harfi gözüküyor arkadaşlar. Bir de Y harfi var arkadaşlar. Böyle bir kısmetiniz var. Bu kısmetiniz siz değerli izleyenlerim, yani böyle bir siz değerli izleyenlerim bir kişi var ve bu kişi siz ilişki hayatınızda bu kişiyi almak isteyeceksiniz. Çünkü karakteri düzgün, oturmayı kalkmayı bilen, aynı zamanda kendisini bilen, çevresinde siz değerli izleyenlerim sayılan, sevilen bir karakter olabilir. Kendisiyle alakalı siz değerli izleyenlerim çok insanlar olan bir kişi olacak. Ve bu kişi biraz böyle varlıklı bir karakter olarak gözüküyor. Ya kendi iş yeri var ya da böyle çok güzel bir işi var arkadaşlar, böyle belirteyim. Böyle bir kişiyle tanışacaksınız siz değerli izleyenlerim, hazırlıklı olun. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sizinle alakalı, işle alakalı bir yükselme, terfi olayı var ama sanki böyle önünüze geçen bir durum var. Sanki uzun vadedir bir terfi, bir yükselme, bir boşluktan faydalanıp böyle kariyer hayatınızda bazı tıkanmış yollarınız var. Sıkıntıya uğramış bazı Hedefleriniz var. Belki uzun zamandır emek verdiğiniz, uzun zamandır üstüne düştüğünüz bir takım konulardan geçmiş ve bu konuları böyle hiçbir türlü olmamış. Etrafınızdaki kişiler sizi engellemeye çalışmışlar. Ama burada baktığım zaman hane üzerine konan bir haber var. Ve bu haberle doğrultusunda emin olun ki siz değerli izleyenlerim, haneye böyle tertemiz gözüküyor. Çok güzel bir haber gelmiş hanenin tepesine, hane çatısının üzerine gelmiş. Haneyi o kadar güzel bir bereket, o kadar güzel bir sürece girecek. Başta dedim arkadaşlar, hanede böyle bir karışıklık, aksileşme, öfkelenme, kayıplar, hapishane, uzaklaşma, haneye girmeme gibi bir durum söz konusu olmuş ama bu durumların hepsini böyle bir anda haneden uzaklaştıracak bir haber sizin iş hayatınızda çok iyi bir yere gelmenize sağlayacak arkadaşlar. Hatta bu haber sizin arkadaş çevrenizden bir kişinin tarafından gelebilir arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olun lütfen. Aynı zamanda bunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Evlilik, ilişki hayatınızdaki kişi şu an size böyle bir konu hakkında böyle bir uzlaşamadığınız bir durum var. Böyle sanki böyle bir şu an için yanınızda mı değil, küs müsünüz, konuşmuyor musunuz, kavga mı var? Böyle bir kafasında da onun bir karışık bir düşüncesi var. Kafasını öne eğmiş bir pişmanlık yaşıyor. Ama böyle sanki biraz egolu, biraz heybetli, bir gurur, onuru var. Bu da keşkeleri düşmüş diline. Bu kişinin hayatında siz değerli izleyenlerim çok fazla böyle sıkıntılı süreçler yaşadığını ve bu sıkıntılı sürecin bu sıkıntılı süreçle bağlantılı olarak çok fazla böyle sıkıntılı süreçleri bazı böyle bir sanki maddi manevi sıkıntıları da var. Bunlar hepsi böyle birbirine karışmış. Aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin morali bozuk arkadaşlar. Canı sıkkın. Yaptığı bazı hataları kabullenmiş olarak gözüküyor. Ama henüz bir pişman olmamış ve sadece siz ve sizinle alakalı bir takım şeyler düşünmekte birlikte arkadaş çevresine siz konusunda bazı bahsetmeler yapıyor. Ama şuna çok dikkat edin. Aklınızdaki kişinin çevresinde öyle bir sıkıntı var ki L var, T var, R var. Arkadaşlar D var, K var. Y de olabilir. Bu kişiler arkadaşlar haneye o kadar çok sıkıntı veriyor ki hanenizdeki kişiye, size, ilişkinize, hatta böyle öncesinde ilişkinizi böyle bir bozmaya çalışmış olabilir. Haziran'da arkadaşlar, Haziran'ın böyle ilk haftasında aklınızdaki kişiyle alakalı çok güzel bir haberiniz var. Sanki böyle 15'i 16 Haziran'da böyle bir kalabalık olabilir. Bir seyahat olabilir 15'inde 16'sında.
Böyle bir 3-4 günlük böyle bir kalabalık var hanede. Böyle bir haber gelecek ve haberle bağlantılı olarak aklınızdaki kişinin ilişkisi olabilir. Bir birlikteliği olabilir. Bu yüzden belki size adım atmıyor. Belki size geri dönüş de yapamıyor. Ama ilişkisi çok da uzun sürmeyecek. Aklınızdaki kişinin karşısındaki kişiyle bir limonelik, sıkıntı, birbiriyle resmen böyle bir didiştiğini, dalaştıklarını belirtebilirim. Aklınızdaki kişi ilişkisinde sizin doğru bir nokta, doğru bir süreç olduğunuzu, doğru bir karar olduğunuzu anlayacak arkadaşlar. Biraz zaman verin, biraz sabredin. Siz değerli izleyenlerim, şu anda böyle bir sabırsızsınız. Şu anda bazı şeyleri artık bekleyecek süreçte değilsiniz belki birçoğunuz ama aklınızdaki kişi yana döne tutuşa tutuşa bir şekil alacak ve yanınıza gelecek siz değerli izleyenlerim. Bununla beraber aklınızdaki kişiyle alakalı da böyle bir sanki böyle bir pişmanlık enerjisi hissettim ama sanki bunu da bir belirtmiyor. Böyle siz değerli izleyenlerim konuşamadım. Aklınızdaki kişiyle alakalı çok büyük bir, çok güzel bir haber sizleri bekliyor. Ne kadar istersiniz, ne kadar istersiniz bilmiyorum ama Haziran'ın böyle 13'ü, 15'i, 16'sı, 17'si böyle bir ilişki, iş, kariyer hayatıyla alakalı ya da böyle bir ufak sanki böyle bir topluluk kalabalık gözüküyor arkadaşlar. Çözemedim Haziran'ın böyle 13'ü ile 17'si arası böyle bir riske gireceksiniz, bir kalabalığa gireceksiniz, bir toplulukta gözüküyor. Hayır olsun inşallah. Ve maddi olarak da böyle maddi durumlarla alakalı bir takım durgunluklar yaşamışsınız o zamana kadar. Haziran ayından itibaren siz değerli izleyenlerim, iş hayatınızla alakalı yaklaşık böyle 2 haftaya kadar siz değerli izleyenlerim alacağınız bir haber var. Gerçekten sizi çok mutlu edecek. Bu haberi de A harfi bir kişi getirecek arkadaşlar. İsminin içinde L de olabilir, İ de olabilir. Bir kişiden gelecek, isminde soy isminde olabilir. A, L, İ olabilir. Bilginiz olsun siz değerli izleyenlerim. Şunu da belirtmek istiyorum. Sağlık konusunda kendinize çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Sanki böyle vücudunuzda bir kırgınlık olabilir Haziran ayı süresince. Böyle bir ateşlenmeye, boğaz ağrılarına dikkat edin. Sanki böyle o kalabalık olay dedim ya, sanki o kalabalıkla alakalı bir durumda söz konusu olabilir. Burada sanki böyle sağlıkla alakalı da böyle bir gün, randevu, sıra da olabilir. Bununla alakalı da şunu belirtmek istiyorum siz değerli izleyenlerim.
Sağlığınızı ihmale getirmeyin. Dişse dişinizle alakalı önleminizi alın. Gözse gözünüzle, belse, else, kolsa ne bileyim bir şey böyle biraz öteliyor gibisiniz. Ben böyle bir görme olarak algıladım ya da diş olarak algıladım arkadaşlar ama sanki sizi böyle ayakta tutan bir şey. Belki bacaklarınızdır, belinizdir bilemiyorum ama böyle sanki biraz öteliyorsunuz ya da çok fazla uğraştınız, savaş verdiniz ama bir türlü çözüm de elde edememiş de olabilirsiniz. Sanki böyle bir ağrı enerjisi var. Rabbim böyle şifanızı versin inşallah. İhmal etmeyin. Canınızın yanması demek sizin mutsuz, huzursuz, keyifsiz olmanız demek. Siz mutlu olduğunuz sürece, huzurlu olduğunuz sürece etrafınızdaki kişilere neşe saçacaksınız. Ama sanki böyle biraz şey enerjisi hissettim ben şu anki bu ambiyanstan, bu faldan, buradaki durumdan. Böyle bir kırgınlık var birincisi. İkincisi böyle bir beklentiniz var. Gelsin istiyorsunuz. Böyle bir şeyleri almak, böyle aklınızda olan, sanki böyle ufaktan kafanızda liste başı olan bir ev eşyası olabilir, birine mi hediye almayı düşünüyorsunuz? Sanki böyle yapmak istedikleriniz çok fazla ama yapamadıklarınız yapmak istediklerinizin önüne geçmiş olarak görünüyor. Güzel bir sürece girmiş bulunmaktasınız. Ama Haziran ayı yani 6 rakamı 6. ayın içerisinde önünüze 2 tane de fırsat çıkacak. Bu fırsatları iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Mesela bir iştesinizdir. Aldığınız maaş 20 bin liradır ama 1000 liralık bir ek gelirli bir iş çıkabilir karşınıza. Belki bir işlemdir. Şunu yap da işte şu 1000 lirayı kap derler. Ama senin gözünde o 1000 liraya o iş hani kayda değer alınmaz. Ya ben bu para için mi uğraşacağım? Ben örnek veriyorum arkadaşlar. Ben bu 1000 lirayı da kabul etmiyorum, uğraşmıyorum demeyin. 1000 lirayla başlayacak, maaşınızı geçecek bir ek gelir kapısı açılacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası olsun. Nacizane gördüklerimi sizlerin hayrına ve şifasına olması temennisiyle yorumladım. Böyle son kez kapatırken de bakıyorum arkadaşlar, gözüme çarpan bir şey var mı? Bu arada siz değerli izleyenlerim, sağlıklı olan durumu sakın ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.